Hasıl yem nedir? Yapım aşamasını, kanatlara faydalarını sizlere bu videoda anlatacağım. Hasıl yem, buğday, arpa, mısır gibi tahılların suda bekletilip filizlendirilmesiyle elde edilen çok besleyici ve doğal bir yemdir. Yapım aşaması: küflü, ilaçlı veya bozuk tahıl kesinlikle kullanılmaz. Ben arpa ve buğdayı karıştırdım, yapıyorum. Bol su ile en az üç dört kez yıkanır. Su berrak akana kadar. Tahıl derin bir kaba ıslatılır. Üzerini geçecek kadar su tercihe göre sirke ekleyebilirsiniz. sekiz on iki saat su içerisinde durur. sekiz on iki saat su içerisinde durduktan sonra suyu süzülür. Tahıl tepsiye veya bir kaba tek kat olacak şekilde serilir. Kalınlık bir iki santim. Daha kalın küf riski, daha önce hızlı kuruma. Kaba hafif eğim verin. Fazla su altta birikmemeli. Üzeri kapalı, hava alacak bir yere alın. İdeal sıcaklık on sekiz yirmi iki derece. Fısfıs ile nemlendirilir. Günde iki kez. Fısfıs yapacağınız su oda sıcaklığında kalsın. dört gün boyunca fısfıs ile nemlendiriyoruz. Fazla su olmayacak, dikkat edin. Ve kökler patlamaya başlıyor. dört gün sonunda hazır. Dördüncü gün. En faydalı hali kök halidir. Neden? Enzimler en yüksek seviyededir. Vitamin artışı bu evrede zirveye çıkar. Enerji kaybı başlamamıştır. Protein ve amino asitler en iyi emilen formdadır. Gelelim kanatlara faydalarına. Yumurta verimini arttırır, yumurtanın sarısı daha koyu olur, vitamin mineral değeri yüksektir. Özellikle A, E, B vitaminleri bağışıklığı güçlendirir, sindirimi kolaylaştırır, tüy parlaklığı sağlar, yemden daha iyi faydalanma sağlar, daha az yem, daha çok verim. Günde bir öğün, haftada iki üç gün verebilirsiniz. Yeşillik ve çim bulunmadığında hasıl yem yeşil çime kadar uzatılabilir. Ancak bu aşamada vitamin ve enzim yoğunluğu azalır. Doğru yapılmış hasıl yem kanatlarda hem verimi hem sağlığı arttırır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.